Korkuyorum kızım. Ya ablan kendine bir şey yaparsa?
Anneme de söylememişim nereye gideceğini.
Ona dememiş. Anan durumunu iyi görmedim diyor. Ona belli etmedim, sen de belli etme kızım. Durmadan bana bu kız nerede diye sorup duruyor. Oyalıyorum. Şimdi ona sıkıntı verir. Durumunu biliyorsun zaten. Yani ne yapacağımı şaşırdım, koştum sana geldim. Sen babana bir akıl verirsin değil mi kızım ha?
Tamam baba, sen eve git, ben bulacağım onu.
Emin misin?
Eminim.
Bak, seni telaşlandırmak istemem kızım ama giderken annenle vedalaşır gibi ayrılmış.
Amcamların yanına gitmiş olmasın İstanbul'a. Aradın mı orayı?
Hanım da düşündüm. Eşyaları yerinde duruyor. Kafa kağıdını almadan yola çıkmaz o. O da çekmecesinde. Bu öyle bir gitme değil. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Allah korusun Havva'm.
Baba dur lütfen. Hemen öyle kötü düşünme.
Kızım yani telaş ediyor diyeceksin ama sen kendince dürüstlük yapıyorsun ama e, ya sonunda pişman olursan, ya arkasından ağlarsan toprağım.
Pınar! Baba ben gidiyorum.
Tamam kızım, çabuk ol. Bana haber et değil mi?
Cemile, Murat falan yok mu? Benim acil bir yere yetişmem lazım.
Yok vallahi Hamiyet Hanım'ı götürdü. Yemeğe gidecekti ya. Muhsin de hastayım dedi. Yılmaz Bey'den izin aldı gitti.
Pınar, Rüzgar sana emanet. Benim bir yere gitmem lazım.
Ne oldu ki acaba?
Ne bileyim ben, böyle canı yanmış gibi gittiğine göre belli ki mühim bir şey. Neyse ben yukarıdayım.
Tamam.
Kız, yağlı gazık gibi ne dikilip duruyorsun?
Toprağın ardından baka kalmışım abla ya.
Nereye gitti? Bir şey demedi mi?
Yok ama acelesi vardı belliydi. Murat filan da sordu.
Allah Allah. Aha. Musibet belli oldu. Enişte, sana da bu konakta bir oda açalım. Hı? Yakışır yani. Nasıl olsa hep buradasın. Zahmet etmemiş olursun buralara kadar.
Olur vallahi. Ama yeni odaya gerek yok. Senin odan bana uyar. Nasılsa yakında boşalacak.
Abla, ne diyor bu?
Ne diyorsa diyor. Her şeyi merak etmeyin demiyor mu ben size? Adı üstünde deli işte. Yürü işine bak hadi.
Abla. Abla.
Abla!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.